Havasız edemedik, uzağa gidemedik Her şeye alıştık da onsuz biz yapamadık Nefus doymaz dünyaya, varsun itiraz etsun Rahatlık ahirata, boşuna darlanmasın Aha koy kardeşim, omzunu omuzuma kalkalım İslam için baş koyalım bu yola Gözler şelale olsun seccadenin başına Mücadele edelim her yer İslam olana Davaların hasina, Resulün mirasına Şeriat vasina, dalalım ölesiye Kimi canuni koydu, kimi bahane sundi, Bir çağ düşman oldu, İslam'ın yasasına Aha koy kardeşim, omzunu omuzuma Kalkalım İslam için baş koyalım bu yola Gözler şelale olsun seccadenin başına Mücadele edelim her yer İslam olana Tehudi olmayanın ahireti mahvolur Günahlarla dolanın yüreği tez yorulur Hayırlarda koşanın eciri büyük olur Çok düşünme kardeşim zamanın fazla yoktur Çok düşünme kardeşim zamanın fazla yoktur Ah ha ah, koy kardeşim Omzuni omuzuma Kalkalım İslam için baş koyalım bu yola Gözler şelale olsun seccadenin başına Mücadele edelim her yer İslam olana Gir kardeşim kollima yolumuz uzun ama Rabbimiz bizimle dur, korkunu at kenara Yolun sonu cennet dur, sabredesin zorluğa Hedef Allah rızası, sakin şeytana uyma Gir kardeşim kollima yolumuz uzun ama Rabbimiz bizimle dur, korkunu at kenara Yolun sonu cennet Dur sabrede su zorluğa Hedef Allah rızası Sakin şeytana uyma Aha koy kardeşim Omzuni omuzuma Kalkalım İslam için Baş koyalım bu yola Gözler şelale olsun Seccadenin başına Mücadele edelim Her yer İslam olana ah, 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 ah.